Olaf, bu da eski evimiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Elsa'nın bir diğer evini sizlere tanıtacağız. Elsa, bize yardımcı olur musun?
Olur. Bunu aşağı indirince sonra burada küçük bir pembe düğme var. Ona basınca bu dönüp o da açılıyor.
Bu merdivenler nasıl açılıp kapanıyor muydu?
Evet. Bu merdiveni şöyle dönebiliyor. Güzel değil mi?
Evet Elsa, çok beğendik.
Tamam, şimdi evimin içine girelim. Gel Olaf.
Olaf, orada bir kaydırak var.
Aa, evet, çok istiyorum Elsa. Tamam, kayabilirsin. Whee! Şimdi de evimin içine girelim. Gel Olaf. Yay! Çok güzeldi. Hadi evimin içine girelim. Gel Olaf. Gel Olaf. Eşyaları hemen yerleştiriyorum. Bu da evimin içi. Şimdi burada sandalyem, yatağım var. Burada da bir mutfağım var. Bütün eşyalarımı buraya koyuyorum. Hem de bu mutfak yatağı da dönüyor. Ops. Burada yatak, burada da mutfak.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet Elsa, Olaf çok güzelmiş.
Evet. Ben gidip kardaktan kayabilir miyim Elsa? Tamam, çok beğendim. Yay!
Benim evim böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.